Kolombiya ordusunun 21 Mayıs günü düzenlediği hava saldırısında hayatını kaybeden FARC gerillaları arasında müzakere heyeti üyesinin de olduğu bildirildi. FARC komutanı Pastor Alape, barış görüşmelerinin yürütüldüğü Küba'nın başkenti Havana'da operasyona ilişkin açıklamada bulundu. FARC komutanı geçen hafta 27 gerillanın hayatını kaybettiği hava saldırısında barış müzakeresi heyetinin üyesi Jairo Martinez'in de yaşamını yitirdiğini söyledi. Martinez'in pedagojik bir görev için ülkenin güneybatısındaki Cauca'da bulunduğu belirtildi. Gerçek adı Pedro del Daza Martinez olan 63 yaşındaki Jairo Martinez, Şubat 2014'te müzakere heyetine dahil olmuştu. Kolombiya hükümetiyle yürütülen müzakerelerdeki ilerlemeleri gerillalara anlatmak için Kolombiya'da bulunuyordu. Küba'da basın toplantısı yapan Pastor Alape, Salı günü düzenlenen başka bir operasyonda FARC Kuzeybatı Bloğu Komutanı Roman Ruiz'in hayatını kaybettiğini de doğruladı. Roman Ruiz, FARC'ın Merkezi Askeri Konseyi'nin üyesiydi. Ülkenin batısındaki kırsal Choco bölgesinde düzenlenen hava saldırısında hayatını kaybeden 5 gerilla arasındaydı. Bu saldırılara rağmen FARC gerillaları barış müzakerelerine bağlılıklarını açıkladı. Kendi internet sitesinde yazılı bir açıklama yayınlayan FARC, bombalayabildiği ve tek bir seferde alçakça onlarca karşıtını öldürebildiği için daha güçlü olduğunu düşünen hükümete hiçbir şekilde boyun eğmeyeceklerinin de altını çizdi. Kolombiya Cumhurbaşkanı Juan Manuel Santos bir yandan barış müzakereleri yürütürken diğer yandan FARC'a yönelik askeri operasyonlar son günlerde arttı. Bir hafta içerisinde 40'a yakın gerilla 3 operasyonda hayatını kaybetti. Bu saldırılar nedeniyle FARC gerillaları 22 Mayıs Cuma günü ateşkesi durdurma kararı aldı. FARC, Aralık 2014'ten bu yana tek taraflı ateşkes yürütüyordu. Kolombiya hükümetiyle FARC arasındaki barış müzakereleri Kasım 2012'de Küba'nın başkenti Havana'da başladı. Uluslararası Futbol Federasyonu FIFA'ya yönelik başlatılan soruşturma kapsamında dün sabah İsviçre'nin Zürih kentinde üst düzey 7 FIFA yetkilisi gözaltına alındı. FIFA'ya yönelik soruşturma ABD'nin yönelttiği yolsuzluk iddialarıyla başladı. Gözaltına alınan FIFA yetkilileri 100 milyon dolardan daha fazla rüşvet almakla suçlanıyorlar. Gözaltına alınanlar arasında FIFA Başkan Yardımcıları Jeffrey Webb ve Eugenio Figueredo ile eski Başkan Yardımcısı Jack Warner da bulunuyor. ABD Adalet Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada soruşturmanın 5 şirket yöneticisi ve 9 FIFA yetkilisi toplam 14 kişiyi kapsadığı belirtildi. Konuyla ilgili bugün bir açıklama yapan ABD Adalet Bakanı Loretta Lynch, FIFA'ya yönelik soruşturmanın 20 yıllık bir dönemi kapsadığını söyledi. Lynch ayrıca gözaltına alınan FIFA yetkililerinin 2010 Güney Afrika Dünya Kupası ile 2011 FIFA Başkanlık seçimlerinde yolsuzluk yaptıklarını iddia etti. Öte yandan İsviçre Savcılığı da FIFA'ya yönelik ayrı bir soruşturma yürütüyor. İsviçre Savcılığı bu soruşturmanın 2018 Rusya ve 2022 Katar Dünya Kupalarında ev sahibi ülke seçme sürecini kapsadığını belirtti. FIFA'nın en büyük sponsorlarından Coca-Cola ve Adidas yazılı bir açıklama yaparak yolsuzluk iddialarından rahatsızlık duyduklarını belirttiler. Avrupa Futbol Federasyonu UEFA ise FIFA'nın Cuma günü yapılacak başkanlık seçimini boykot edebilir. UEFA boykot kararını bugün oylayacak.
FIFA'nın tüm üst düzey yetkilileri bugün başlaması planlanan ve Cuma günü başkanlık seçiminin de gerçekleşeceği kongreye katılmak üzere İsviçre'nin Zürih kentinde bir araya gelmişti. Cuma günkü seçimlerde bir kez daha başkanlığa aday olan mevcut FIFA Başkanı Sepp Blatter ise gözaltına alınanlar arasında değil. Özellikle İsviçre'de Blatter'in etrafında da şüphe bulutları olduğu ve onun da rüşvet skandallarının içinde olduğuna dair güçlü bir kanı var. Kongrenin ve seçimlerin ise ertelenmeyeceği belirtildi.
De Tikrit, les Irakiens découvrent l'ampleur des massacres perpétrés par l'État islamique dans la région.
Irak Sağlık Bakanı Tikrit kenti çevresinde bulunan toplu mezarlardan 470 dolayında kişiye ait cenazelerin çıktığını bildirdi.
En juin dernier, les djihadistes ont attaqué le camp Speicher, une ancienne base américaine.
Bağdat'ta basın toplantısı düzenleyen Sağlık Bakanı Adile Hamud, Speicher şehidi 470 cenazeyi çıkardık dedi.
Ali a survécu. La quatrième balle m'était destinée, mais elle ne m'a pas touchée, dit-il.
İnfaz edilenlerin Tikrit'in kuzeyindeki askeri bir üs olan Speicher'da alıkonulan Şii asker adayları olduğu sanılıyor.
La cinquième a tué la personne à côté de moi. J'ai fait le mort, je suis tombé par terre. J'étais 700 soldats de l'armée gouvernementale irakienne auraient été exécutés dans cette seule région située au nord de Bagdad.
Tikrit'in geri alınması ardından ortaya çıkarılan toplu mezarların birinin yanında onlarca kimlik kartı bulunmuştu.
Et alors que les experts tentent d'identifier les victimes, les combats se poursuivent à quelques kilomètres de là.
Yetkililer belgelerin kaybolan veya infaz edilen asker adaylarının kimlikleriyle uyuştuğunu açıklamıştı. Speicher askeri kampı Haziran 2014'te daiş tarafından işgal edilmiş ve yüzlerce asker adayı katledilmişti. İnsanlığa karşı vahşi suçlar işleyen daiş, bir polis binası yakınında infaz edilen ve nehre itilen savaşçıların fotoğraflarını yayınlamıştı. Hindistan'ı vuran sıcak hava dalgası bu hafta en az 1371 kişinin hayatına mal oldu. Ülkenin güneyinde sıcaklıklar 47 dereceye yükseldi. Hindistan'ın en sıcak ayları olan Mayıs ve Haziran'da sıcaklıklar genellikle 40 derecenin üzerine çıkıyor. Ancak meteorologlar sıcaklık değerinin 45 derecenin üzerine çıktığı günlerin sayısının son 15 yılda arttığını duyurdu.
Pas de répit attendu dans la vague de chaleur qui touche l'Inde depuis plusieurs jours.
Bu hafta içerisinde sıcaklıklardan dolayı en az 1371 kişi hayatını kaybetti.
Très haute avoisinant les 45 degrés touche le sud du pays, surtout dans le nord,
Andhra Pradesh eyaleti 1020 ölüyle sıcaklardan en çok etkilenen bölge oldu.
Et ça cyclone la hausse des températures
Uttar Pradesh, Odisha ve Batı Bengal eyaletlerinde de hava sıcaklığından dolayı ölümler yaşandı.
La mise en place de programmes spéciaux de télévision dire à la population de
Hastanelerde izinler kaldırılırken yetkililer halka gün ortasında dışarı çıkmamaları tavsiyesinde bulundu. İran ve Afganistan'dan gelen hava akımına bağlanan bu sıcaklıkların hafta sonuna kadar sürmesi bekleniyor. Suriye Dışişleri Bakanı Velid Muallim, İran ve Rusya'nın asla Şam rejiminden vazgeçmeyeceğini savundu. Ermeni mevkidaşı Edward Nalbandian'la birlikte basın toplantısı düzenleyen Velid Muallim, sizi temin ederim ki Suriye, Rusya Federasyonu ve İran İslam Cumhuriyeti arasındaki ilişkiler bazılarının inandığının aksine daha derindir, dedi.
فيما يتعلق بالتحالف الدولي، طبعا كلكم تعرفوا أنه داعش تحركت في صحراء، مو بغابة، بصحراء مكشوفة من الشرق للغرب ومن الشمال للجنوب.
Suriye Dışişleri Bakanı, silahlı grupların komplocuların açık desteğini aldığını ve Türkiye'den Suriye topraklarına sızdığını belirtirken, Tahran ve Moskova'nın bu gruplara karşı Suriye'ye yardımı kesmeyeceğini söyledi.
نحن لم نكن في لحظة من اللحظات نعول على ورق
Dışişleri Bakanı Velid Muallim, İran'ın nükleer müzakereleri tamamlaması ardından Suriye'ye ilişkin uluslararası arenada daha iyi ve daha büyük bir rol oynamasını istedi.
هذا التحالف. في معركة عين العرب كان نشط بمنع وقوع عين العرب في أيدي داعش.
İran'la büyük güçler arasında nükleer müzakerelere ilişkin yürütülen görüşmelerde Haziran ayı sonuna kadar nihai bir anlaşma umut ediliyor.
Mart ayında Suriye Devlet Başkanı Beşar el Esad da Suriye ve İran'ın Suriye'de istikrar ve siyasi bir çözüm istediğini belirtmişti.
Avoir ce type de collaboration d'un côté, quand je parle là, mais ils nous aident en retour. Et dans la réalité, tout cela dépend de la politique du gouvernement français.
Esad, her üç ülkenin Suriye'deki durum konusunda aynı görüşe sahip olduğunu savunmuştu.
Il faudrait les aider alors qu'ils soutiennent les terroristes est une
Suudi Arabistan'da idamlar bu yıl içerisinde büyük hız kazandı. Vahşi yöntemlerle yapılan bu infazla 5 ay içerisinde en az 87'ye çıktı. Birleşmiş Milletler'in yargısız, toplu veya keyfi infazlara ilişkin özel raportörü Christoph Heyns, infazların böylesine bir hız kazanması çok kaygı verici dedi. Fransız haber ajansı AFP'ye konuşan Birleşmiş Milletler raportörü, eğer böyle devam ederse infazların geçen yıla göre ikiye katlanacağı endişesini dile getirdi. Geçen yılın tümünde 87 infaz gerçekleşirken bu yılın sadece ilk 5 ayında 89 kişi idam edildi. Uluslararası hukuka göre eğer idam cezası dayatılıyorsa bunun sadece cinayetlere ilişkin olması gerektiğini söyleyen raportör, oysa Suudi Arabistan'daki infazların yarısından fazlasının diğer gerekçelere dayandığını belirtti. Cinayetin dışında tecavüz, silahlı soygun, dinden dönme ve uyuşturucu trafiği idam cezasına götürebiliyor. BM raportörü, öyle görünüyor ki çok sayıda dava gizli yürütülüyor dedi. Raportör, uluslararası normlara göre adil yargılama koşullarının oluşmadığı tepkisinde bulundu. Suudi Arabistan'da idamlar genellikle vahşi yöntemlerle gerçekleşiyor. İnfazlarda kılıçla baş gövdeden ayrılırken zina durumunda taşlama vahşeti yaşanıyor. Nadiren de olsa çarmıha germe veya silahla infazda yaşanıyor.
ABD'nin muhafazakar eyaletlerinden biri olan Nebraska'da ölüm cezası kaldırıldı. Nebraska Eyaleti Meclisi, eyalet genelinde ölüm cezasını kaldırmayı öngören yasa tasarısını onadı. İdam cezasının yerine ömür boyu hapsi öngören yasa tasarısı 32 evet, 15 hayır oyuyla meclisten geçti. Eyaletin Cumhuriyetçi Partili valisi Pete Ricketts, oylama öncesi tasarı aleyhine veto hakkından yararlanacağını duyurmuştu. Ancak lehte oyların 30'a ulaşması valinin olası vetosunu da geçersiz kıldı. Nebraska böylece ölüm cezasını kaldıran 19. ABD eyaleti oldu. 11 eyalette de ölüm cezası fiilen yürürlükte olmasına rağmen idamlar infaz edilmiyor. Nebraska'da 1997'den bu yana idam hükümlüsü infaz edilmemişti. İdam edilmeyi bekleyen 10 mahkumun cezası ömür boyu hapse çevrilecek. ABD'de idam cezalarının zehirli iğne ile infazı tepkilere neden oluyor. Avrupalı şirketler infaz sırasında enjekte edilen ilaçları ABD'ye sevk etmiyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi silahlı çatışmalarda gazetecilerin korunmasına ilişkin bir karar aldı. Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü bunu tarihi bir karar olarak selamladı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi 2006'da silahlı çatışmalarda gazetecilere yönelik saldırıları mahkum ettiği karardan bu yana ilk kez bu hayati konuyu kurala bağladı. Gazetecilerin korunmasına ilişkin karar 27 Mayıs günü New York'ta alındı. 2222 sayılı karar üye devletlerden gazetecilerin korunması için yükümlülüklerini yerine getirmesini istiyor. Bu kararla Güvenlik Konseyi özgür, bağımsız ve tarafsız medya çalışmasının demokrasi için gerekli olduğunu ve bu haliyle sivillerin korunmasına katkıda bulunabileceğini kabul etmiş oldu.
Bununla birlikte barış koruma adı altında yürütülecek operasyonların medya çalışanlarına yönelik şiddet eylemlerini de hesaba katması gerekecek. Güvenlik Konseyi ayrıca gazetecilere yönelik suçların cezasız kalmaması için Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin oynayacağı rolün önemine de vurgu yaptı. Toplantıya Paris merkezli Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü'nün Genel Sekreteri Christophe Deloire davet edildi. RSF'nin Genel Sekreteri gazetecilerin korunması için tarihi bir gündür ama bunun da ötesinde bilgi özgürlüğü için tarihi olmasını umut ediyoruz dedi.
Une référence notamment de la décapitation des journalistes américains James Foley et Steven Sotloff par le groupe État islamique.
RSF ilk kararın alındığı 2006'dan bu yana 10 yıl içinde 700 gazetecinin mesleklerini icra ederken öldürüldüğünü hatırlattı.
Au total, 66 journalistes ont été tués cette année.
BM Güvenlik Konseyi'nin ilk kez ifade özgürlüğü hakkına gönderme yaptığını belirten RSF Genel Sekreteri, alınan kararın hayata geçirilmesi için somut mekanizmaların kurulmasını istedi.
Les deux tiers des assassinats se sont produits dans des zones de conflit. Pays le plus dangereux pour les journalistes, la Syrie, suivi de territoires palestiniens, notamment la bande de Gaza, de l'Ukraine, de
ABD Dışişleri Bakanı John Kerry ve İranlı mevkidaşı Muhammed Cevad Zarif, İsviçre'nin Cenevre kentinde bir araya geldi.
Iran's nuclear program. With the aim of securing a framework agreement by the end of March. Secretary of State John Kerry and Iranian Foreign Minister Mohammad Javad Zarif were meeting in the Swiss lakeside town of Montreux as Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu prepared exercise diplomacy speech to Congress in Washington.
İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Seyit Abbas Arakçi, Kerry ve Zarif ikilisinin 30 Mayıs Cumartesi günü Cenevre'de bir araya geleceğini ve nükleer müzakerelerde gelinen aşamayı konuşacaklarını söyledi. Bakan Yardımcısı Arakçi, şu an Avusturya'nın başkenti Viyana'da 5+1 ülkelerinin temsilcileriyle görüşmeler yürütüyor.
The United States and some of its allies, notably Israel, suspect Iran of using its civil nuclear program as a cover to develop a nuclear weapon.
5+1 grubu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi ABD, Rusya, Çin, İngiltere ve Fransa ile Almanya'dan oluşuyor.
From talks in Switzerland, Iran and six world powers have reached a breakthrough framework agreement on Iran's nuclear program. It has been agreed that more than two-thirds of Iran's enrichment capacity will be decommissioned and monitored for 10 years if the parties can reach a comprehensive agreement by June 30th.
Çarşamba günü başlayan görüşmelerde İran'la 5+1 ülkeleri arasında imzalanan çerçeve anlaşmaya son şekli verilmeye çalışılıyor.
If there's a final deal, Tehran will ship abroad most of its enrichment uranium stocks.
Arakçi görüşmelere ilişkin her iki tarafta karşılıklı olarak yerine getirilecek taahhütler ve bu taahhütlerin gerçekleştirileceği zaman çizelgesi üzerinde çalışıyor.
Different restrictions on Iran's nuclear program contained for a quarter of a century.
Bu çizelgemizi birbiriyle uyumlu hale getirmek için uğraşıyoruz dedi.
In return for compliance, international sanctions will gradually be lifted.
İran ve 5+1 grubu arasında yürütülen nükleer müzakerelerde 2 Nisan'da çerçeve anlaşma imzalanmıştı.
Iran's president said that drafting the comprehensive agreement would start immediately. Good evening. From talks in Switzerland, Iran and six world powers have reached a breakthrough framework agreement on Iran's nuclear program.
Nihai anlaşmanın 30 Haziran'da imzalanması hedefleniyor.
It has been
Nisan ayı ortasından beri protesto gösterilerinin ve çatışmaların devam ettiği Burundi'de çarşamba günü muhalefet liderleri ortak bir açıklama yaptılar. Muhalefetin ortak açıklamasında ülkenin içinde bulunduğu çalkantılı durumda seçim kampanyası veya siyasi faaliyet yürütmek mümkün değil denildi. Seçimlerin adil ve özgür bir şekilde gerçekleşmesinin imkansız olduğunu belirten muhalefet liderleri ayrıca seçim güvenliğinin sağlanmasının da zor olduğuna dikkat çekti. Ortak açıklamada seçimlere gidilmesi halinde seçim sonuçlarının kabul edilmeyeceği belirtildi. Katolik Kilisesi de seçim sürecinden çekildiğini açıkladı. Burundi'de 5 Haziran'da parlamento, 26 Haziran'da da Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin yapılması planlanıyor. Muhalefetin ortak açıklaması Barış ve Demokrasi Partisi lideri Zedi Feruzi'nin suikaste kurban gitmesinin ardından geldi. Feruzi, 23 Mayıs'ta evinin önünde silahlı saldırıya uğramıştı. Feruzi'nin ölümünün ardından tekrar alevlenen protesto gösterilerinde de bir gösterici hayatını kaybetmişti.
Orta Afrika ülkesi Burundi'de halk, Cumhurbaşkanı Pierre Nkurunziza'nın üçüncü kez Cumhurbaşkanlığına aday olmasını protesto ediyor. Protestocular ve muhalefet liderleri Cumhurbaşkanının üçüncü kez aday olmasının anayasaya aykırı olduğunu söylüyorlar. 26 Nisan'dan bu yana devam eden protesto gösterilerinde şu ana kadar en az 30 kişi hayatını kaybetti, yüzlerce kişi de yaralandı. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Temsilciliğine göre son birkaç ayda yaklaşık 100 bin kişi ülkedeki çatışmalardan dolayı komşu ülkelere kaçtı.
İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth çarşamba günü yeni hükümetin programını tanıtan bir konuşma yaptı. 89 yaşındaki kraliçe Westminster Sarayı'nda gerçekleştirilen konuşmayla yeni parlamentonun resmi açılışını da yapmış oldu. Açıklanan hükümet programında en göze çarpan başlık İngiltere'nin Avrupa Birliği üyeliğini halk oylamasına sunacak referandum oldu. Referandumun 2017 yılının sonunda gerçekleştirilebilmesi için hükümetin bir erken yasa tasarısı çıkartacağı duyuruldu. Başbakan David Cameron'ın Muhafazakar Partisi 7 Mayıs seçimleri için kampanya yürütürken kazanması halinde İngiltere'nin AB üyeliğini 2017 yılına kadar referanduma götürme sözü vermişti. Hükümet programında ayrıca ekonomik yapılanma planları, İngiltere'nin göçmen politikası ve Ukrayna krizi konuları öne çıktı. Öte yandan Başbakan David Cameron Avrupa başkentlerini kapsayan bir geziye çıkıyor. Cameron, Hollanda, Polonya, Fransa ve Almanya başbakanlarını daha önce kendisinin önermiş olduğu İngiltere'nin AB içinde özel bir üyelik statüsüne sahip olması konusunda ikna etmeye çalışacak. Belçika'da tren sürücüleri daha iyi ücret için greve gitti. Grev 3800 tren sürücüsünün dörtte birini temsil ettiğini belirten Otonom Tren Sürücüleri Sendikası'nın çağrısı üzerine gerçekleşti. Sabah saat 8 itibariyle tren seferlerinin %40'ının iptal edildiği açıklandı. Grev Cuma günü sabah saat 3'e kadar sürecek. Grev nedeniyle ulaşım açısından kara bir gün yaşandı. Ülkenin tümü grevden etkilendi. Araç trafiği felç oldu. Yollarda saat 9 itibariyle 350 kilometrelik tıkanmalar yaşandı. Otonom sendika daha iyi ücret talep ediyor. Sendika ayrıca çalışma koşullarının çok kötü olduğu tepkisinde bulunuyor. Tren sürücülerinin greve gittiği bir sırada Flaman Liberaller ve Demokratlar Partisi milletvekili Egbert Lachaert grev hakkını sınırlandırmayı öngören bir önerge hazırladı. Önergede hükümet ve sosyal ortaklardan grev hakkı üzerinde durmaları istendi. Flaman milletvekili konu hakkında bir değerlendirme yapılması ve yeni bir çerçeve belirlenmesi için 6 ay süre verdi. Eğer sivil toplum örgütleri bir anlaşmaya varmazsa hükümet konuya el atarak grev hakkını bir yasayla sınırlandıracak.
Paris Kamu Hastaneleri kurum çalışanlarının 35 saat çalışma süresine ilişkin reform projesine tepkileri dinmiyor. Paris hastanelerinde 7 sendikanın çağrısı üzerine bugün greve gidildi. Paris Kamu Hastaneleri Kurumu Genel Müdürü Martin Hirsch'le sendikalar arasında çarşamba günü yapılan görüşmeler kısa sürdü. Toplantıdan sonuç alınamadı. Paris Kamu Hastaneleri Kurumu'na bağlı 35 hastanenin doktorlar dışında 75 bin personeli var. Sendikalar reform projesinin geri çekilmesini istiyor. Yoğun katılımın sağlandığı greve paralel olarak saat 11'den itibaren Paris'te binlerce kişinin katıldığı bir yürüyüş gerçekleşti.
CGT sendikasından Rosemarie Rousseau bekledikleri tüm önerilerin projelerinin geri çekilmesi olduğunu söyledi. Sendika yöneticisi reform projesi çekildikten sonra tartışacaklarını vurguladı. Paris Hastaneleri Kamu Yardım Kuruluşu çalışma süresinin yeniden düzenlenmesi için 6 Mayıs günü bir reform paketi açıkladı. Bu alanda reform yapılacak, yılda 20 milyon euro tasarruf yapılması amaçlanıyor. 21 Mayıs Perşembe günü yapılan bir önceki greve hastane çalışanlarının %50'si katılmıştı. Ayrıca 8 bin kişi Paris sokaklarına çıkarak protesto eyleminde bulunmuştu. Fransa'da eğitimciler de hükümetin kolej reformunu protesto etmek için 11 Haziran'da greve gitme kararı aldı. 5 eğitim sendikası grev çağrısında bulundu. 19 Mayıs'ta da greve gidilmişti. Sendikalara göre %50'nin üzerinde katılım olmuştu. Aynı gün ülke genelinde 50 kentte gösteriler düzenlenmişti. Eğitim Bakanı Nejat Vallaud-Belkacem, reformun 2016 eğitim döneminin başlangıcında uygulanmaya girmesi için çalışmalarına hız verdi. Eğitimciler Latince dil dersiyle çift dilli sınıfların ortadan kaldırılmasına tepki gösterdi. Almanca öğretmenleri bu konuda endişeli, reform 5. sınıftan itibaren ikinci bir dil öğrenimini öneriyor.
Catatumbo şimşekleri süresi ve yoğunluğu itibariyle şaşırtıcı bir meteorolojik olgu olarak dikkat çekiyor. Geçen yıl Guinness Rekorlar kitabına da girdi. Bu şimşekler Venezuela'nın kuzeybatısında meydana geliyor. Birkaç saatte onlarca şimşek çakıyor. Yaklaşık 6 ay sürüyor. Yılda 140 ila 160 gece yaşanıyor. Bu gecelerin her birinde Maracaibo Gölü'nün üzerinde yaklaşık 10 saat boyunca gökyüzü şimşeklerle aydınlanıyor. Şimşekler şaşırtıcı bir sıklıkla yaşanıyor. Dakikada en az 28 kez şimşek çakıyor. Şimşekler yerin 4 kilometre üzerinde meydana geliyor ve klasik bir gök gürültüsünden geniş ölçüde çok daha fazla elektrik yüklü. Catatumbo şimşekleri yoğunluğu 100 bin ile 300 bin arasında değişen amperlerde elektrik akımı taşıyor. Oysa klasik bir şimşeğin taşıdığı elektrik 10 bin ile 50 bin amper arasında. Son bilimsel analizlere göre Catatumbo şimşekleri rüzgar dolaşımı ve metan gazı varlığından kaynaklanıyor. Karayip Denizi'nden gelen sıcak ve nemli rüzgarların Maracaibo Gölü havzasına dolarak burada Ant Dağları'nın soğuk havasıyla karşılaşması atmosferik bozukluklara yol açıyor. Bu sırada gölde biriken metan gazı dışa vuruyor ve yükseliyor. Bulutları aşağıya çeken hava akımı da metan gazını rastgele dağıtıyor. Böylece metan gazı farklı yerlerde yoğunluk kazanıyor.